Kolektifte aklımızdaki kişi pişman mı? Anlık enerjide, kolektifte aklımızdaki kişiler pişman mı? Oo. Sizce? Evet. Arkadaşlar, tabii ki pişman. Böyle kafa göz yarılmış kendi iç dünyasındaki <laughs> hali bu zaten. Mesajlaşma falan da yapamıyor da bir şey. Eli kolu bağlı, bakar mısınız? Böyle eli böğründe kalmış. Önünü bile göremiyor. Elim kolum bağlı diyor. Ama ve lakin öyle pişmanım ki sana öyle bir geleceğim ki diyor. Şimdi altına üç tane de Osho Zen'den çekelim. Ne kadar pişmanmış bakalım. Bilinçaltında ne düşünüyormuş Osho Zen'den yardım alalım. Bilinçaltı kartlarımızdan. Kolektifte aklımızdaki kişi pişman mı? Ne kadar pişmansın acaba bakalım. Ne kadar pişmansın? Hmm. Oh oh oh, çok güzel. Süper. Ne kadar pişman arkadaşlar, hemen göstereyim. Arkadaş hala geçmişte yaşıyor. Geçmiş güzel günleri hala hatırlıyor. Anlatabiliyor muyum? Neden? Çünkü bugün o bu halde. Ancak geçmişi düşünerek işte avunuyor. Pişman olduğu için. Anca böyle geçmişe dönüp bakıyor, böyle hayaller kuruyor. Ay ne güzeldi, ay şöyleydi, ay böyleydi, ay bulursun. Artık yok. Elim kolu bağlı, elim kolum bağlı. Elim kolum bağlı diyor. Yeni bir vizyon. Evet, bir şeyler yapmalıyım diyor. Bir şeyler düşünmeliyim. Bu durumu değiştirebilmek için, adım atmak için yeni bir fikir üretmeliyim. Kafayı çalıştırmam gerek diyor. Elim kolum bağlı duruyorum diyor. Bir şeyler yapmalıyım diyor. Gidebilmek için, pişmanlığımı bu kişiye söyleyebilmek için bir şeyler yapmalıyım diyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Belki beni dışarıdan çok farklı görüyor olabilir. Hayatıma devam ediyorum, <laughs> yiyorum, içiyorum, geziyorum <laughs> falan filan. Ama yanılsamaların ötesinde kart. Ama hiçbir şey öyle değil. Benim aklımdan geçen şey sana gelip pişmanlığımı söyleyip seninle tekrar bir adım atmak. Evet, aklımızdaki kişiler pişman mı dedik? Pişmanlar. Aldık, kabul ettik, uyumlandıysak, uyumlanmadıysak iptal ediyoruz. Sayfamı takip eden, videomu beğenen, yorum yapan, paylaşan, herhangi bir etkileşim bırakan arkadaşlara şifa olsun. Bütünün hayrına şifa olsun diyorum. Aklımızdaki kişiler pişman mı sorusunun cevabı.